Merhaba sevgili koçlar. Bugün 30 Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor ve gün içerisinde yaratıcılık gerektiren faaliyetler, hobiler, aşk, flört ilişkileri ve çocuklarımızla ilgili gelişmeler bizi etkileyecek gibi görünüyor. Genel olarak Uranüs'ün de olumlu açılarıyla beraber neşemiz ve duygusal enerjimiz çok yükselebilir, keyifli ve sürprizli gelişmeler yaşayabiliriz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 30 Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay güne dışa dönük, güvenli, yaratıcı enerjiler veriyor. Ancak sabahın ilk saatlerinde Ay Satürn karesinin etkisinde olacağımız için duygusal olarak biraz sıkıntı ve karamsarlık hissedebiliriz. İlerleyen saatlerde bu etkiler yavaş yavaş dağılacak. Öğleden sonraki saatlerde Ay-Uranüs arasında oluşacak üçgen açı enerji ve motivasyonumuzu arttıracaktır. Hareketli, sürprizli, eğlenceli bir gün geçirebiliriz. Sosyal faaliyetler, hobiler, sanatsal çalışmalar için oldukça uygun bir gündeyiz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.